Hı hı.
Hocam şu ama yani öyle bu kadar da şey bakmamak lazım. Eğer sözleşmesinde böyle bir şart varsa, böyle bir durum söz konusuysa ona bizim söyleyebileceğimiz çok fazla bir şey yok. Çünkü yönetimle teknik direktör arasında olan bir durum.
Ona zaten bir şey söylediğimiz yok.
Hani diyemeyiz yani mutlu oldu, aldı parasını falan, yanlış bir durum olur.
Sadece taktiğini söyledi.
<laughs> Gerçi hocam bakıyor.
Bence yanlış değil ya. Yani kusura bakma, yok hiç yanlış
<laughs>
Şöyle hocam.
değil.
Ahmet hocam bakıyor.
Yok yok, bunun yanlışlıkla bir alakası yok.
Korktum biraz.
Çünkü kaç haftadır hayır.
Hayır ama hocam varsa bir tazminat,
Bak Ozan Zeybek çok sevinmiştir şimdi. Niye?
Gökhan hocam varsa bir tazminat sözleşmesinde bunu talep eder.
Evet. Kesin alacak.
Yani sen de olsan, ben de olsam, Ahmet hocam da olsa, Erdem de olsa varsa böyle bir şey, hak ediş, böyle bir şart, buna söyleyecek bir şey yok.
Ya oyuncu için de bakın şimdi Ceyhun'cum bu ben eleştirmem.
Ha bunu eleştiririz ayrı mesele de. Hani bunun üzerine hocam etikliğine girersek çıkamayız zaten o.
Bu etik açıdan. Şimdi Beşiktaş'ta oynamayan oyuncular var. Tamam işte hayır. Beşiktaş'ta şimdi sadece antrenmana gelen oyuncular var. Değil mi? Kimdir işte? Lens var.
Evet.
İşte Douglas var. İşte kim var? Ljajic var bu son dönemde. Ne yapıyor? Bunlar sadece antrenman yapıyorlar. Hiçbir sorumlulukları yok. Ha, tabii ki anlaşmadan karşılanacak ama etik açıdan baktığın zaman doğru mu değil mi bunu tartışırım. Pereira işte konuşuldu. Yarım kalmış bir hikaye var. Sayın Ali Koç işte televizyonda açıkladı. İşte hiçbir maddi beklentisi yok ama ben bunu buradan görüyorum. Yani Pereira'ya 3 hafta önce de sana işte alacaklarını veriyoruz desek 3 hafta önce de gidecekti. Yani Pereira bundan mutlu olacaktı giderken de. Sen diyorsun ki başarısızlık. Doğru, başarısız. Artık o da kabul etti bunu. Konuşmalarında o da var. Yani biz artık savaşacağız diyor.
Onu haftalar önce kabul etmişti zaten.
İşte öyleyse demek ki niye bekliyor öyleyse?
İşte o yönetimle kendi arasında konuştukları şey. Şimdi etikliğe girersek çok çok küçük bir şey anlatacağım hocam, çok özür dilerim.
Ya
Estağfurullah.
Seul'de oynadım ben. FC Seul'de. Çok kötü bir hastalık yaşadım ben. Zona oldum. Benim yakın çevrem çok iyi bilir. Çok tarif etmeyeceğim hastalığın ne olduğunu. Uzun bir dönem oynayamadım ve benim maaşımı yatırıyordu kulüp o dönem. Ben de şunu söyledim. Dedim ki hani ben zaten oynamıyorum. Bu maaşı da istemiyorum. Etiklik dersen eyvallah. Onda sıkıntı yok. Dedim ki istemiyorum. Hani oynamadığım dönemin maaşını bana yatırmayın. Gerçekten yakın çevrem bunu bilir. Bunu yaptım ben. Bu başka bir durum. Hani bu Pereira bunu yapar yapmaz, etik olur olmaz. Bunu tartışamayız ki hocam ya. Çok zor bir durum.
Ben şunu tartışmak bakıyorum çünkü bence oraya bir ilave yapmamız lazım.
Hocam bakıyor, o yüzden çok şey yapamadı. Hani.
O da şu. Pereira'nın elinde öyle bir koz varsa onu sonuna kadar kullanacaktır. Birçok kişi kullandığı gibi.
O yüzden ben de ona karşı çıkmıyorum.
Bahsettiğim o zaten hocam.
Bunu herkes yapıyor. Ama ona bu sözleşmeyi veren yöneticilerle ilgili çok şey konuşabiliriz hocam. Pereira hiç bilinmeyen biri değil. O camiada görev yapmış biri ve bu dönem içinde bence yaptığı hatalardan benim görüşüme göre bazı hataları vardı.
Daha önce burada çalışmış, doğru.
Onları da çok net bir şekilde söyledik. Takım planlamasında hata yaptı. Takımı sezona hazırlamakta hata yaptı. Takımın oyununu, sistemini belirlemekte hata yaptı. Futbolcu tercihlerinde hata yaptı.
Tabii doğru stratejiyi hiçbir zaman bulamadı.
Yani oyun içinde son maça gidelim ya, her şey bir tarafa. Ya gidecek olsan bile sen bir derbi oynuyorsun. Beşiktaş derbisi oynuyorsun. Sana beraberliğin hiçbir faydası yok. Maçı kaybetme riskine de girerek kazanmak için bir hamle yap. Benim görüşüme göre de hocanın son dakikalardaki stratejisi tamamıyla kaybetmeme üzerineydi. O yüzden yani hocada ben doğru bulmadığım çok şey vardı. Ya hoca da daha önce de buna benzer hataların aynısını yapmıştı. Böyle bir hocayla siz tekrar o yarım kalan hikayeyi tamamlaması için bir sözleşme yapıyorsanız elinizde iki tane yarım kalan hikaye olur. En azından bakın hukuki yönden belki bazı şeyleri yapmak çok kolay değil. Ama şunu yapanlar da var. Görev yapmadığı dönemde aylık maaşı ödenmeye devam eder maddesi koysanız belki de şu an Brezilya'ya giderse hiçbir şey ödemeden bu sözleşmeyi sona erdirme şansı vardı Fenerbahçe'nin.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Bazı takımlar bunu yapıyorlar.
Tamam, bu konuda belki Pereira'yı eleştiriyoruz. Etik değil diyoruz da. Aynı durumu Abdullah Avcı da Beşiktaş'ta yaşamadı mı Gökhan Hocam?
Hocam şuradaki
Tazminat almadı mı Abdullah Hoca? Abdullah Avcı.
olayları
Bunu eleştirmedik mesela.
hayır,
Belki eleştirildi de.
şimdi Pereira'da bu o kadar net belli ki yani 3 haftadır 4 haftadır Fenerbahçe'yle ilgilenmiyor, işini yapmıyor.
Ha sen şey diyorsun değil mi hocam? Hani bu o şartı yerine getirmek için zorladı kendini diyorsun.
Yani ben bir futbolcu, bakın sözleşme çift taraflı bir şeydir. Karşı tarafa arz talep meselesidir. Ben bir şey talep ederim, sen kabul edersin, imzalarsın. İki tarafın da yerine getirmesi gereken yükümlülükler vardır. Bunlar yazılmaz. Yani takımı şampiyon yapmak falan. Tabii ki takımı hedefe götürmek. Burada hiç kimseyi burada işte şampiyon olacaksın şunu şöyle. Ama bunlar için bile ekstra maddeler yazabiliyorsunuz prim olarak kendinize. Şimdi buradaki olay da Pereira 3-4 haftadır yaptığı şey şu. Bence benim kendi görüşüm bu.
Yani takımla ilgilenmiyor. Yani Fenerbahçe iyi gitmiş, kötü gitmiş ilgilenmiyor. Mesela Sergen Hoca bunu söyledi. Çıktı, işler kötü gitti. Biz de her şeyi yapıyoruz, toparlanamıyoruz dedi. Ki bunu söylediği zaman da Sergen Hoca mental olarak da bitmiş, tükenmişti. Gitmesi lazımdı. Ne oldu? Öyle bir yere geldi ki biraz daha zorladılar.
Hı hı.
Ama sonuçta sonuç belliydi. Kaçınılmaz bir sonuç vardı. İki taraf da anlaşarak düzgün bir şekilde veda edildi. Şimdi buradaki ortamda Pereira 3-4 haftadır zaten gitmek istiyor ama niyeti belli ve
Peki orada ip nerede koptu? Çünkü şimdi sezon başından itibaren Pereira'dan beklenti vardı.
bence
Kendi sistemi vardı. İşte oklar Galatasaray derbisine dönüyor.
o kadar
Derbi öncesindeki açıklamalara dönüyor. Pereira'nın orada artık tamam bana bir güven kalmadı düşüncesi.
bence Avrupa Kupası'ndaki maçlardan sonra açıklamaları gidiyor. Biz kendimizi fazla görmeyelim. İşte bir sürü yani yaptığı çok gaf var esasında. Bunlar.
UEFA Kupası'nı kazanacağımızı düşünmüyorsunuz gibi bir cümlesi vardı.
İşte yani bu gaflar bir araya geldi ve ligdeki sonuçlarla da baktığın zaman bu kadro öyle ya da böyle geçen sene işte şampiyonluğu son anda kaçıran, işte bir Sivas maçında Sivas'a yenilmesiyle kaçıran bir kadro. Üstüne de oyuncu alınmış. İyi bir kadro var. Yani hangi teknik adama verseniz şu anda biz işte Trabzon'u zorlayacağız der şampiyonluk için. Kime verirseniz verin burada. Bana da verin, Ceyhun Hoca'ya da verin, Ahmet Hocama da verin. Seve seve üstüne atlarız zaten. Buradaki olay da bu. Bu işine sahip çıkmadığı için. Yoksa onun parası, bu parası hiç kimseye ilgilendirmez. Tabii ki alacak hakkını. Ama sonuçta işine verip, %100 işine verip ondan sonra karşılıklı anlaşarak gitse daha iyiydi. Ama şimdi tek taraflı fesih olduğu zaman bu şuna geliyor. Artık biz hocayla bütün ipleri kopardık. Hoca ne isterse mahkemelik olacağız. İşte UEFA'ya gidilecek ve bu sonuçta o Pereira her istediğini alacak.
Ya bu iş ona doğru gidiyor şu anda Fenerbahçe Pereira.
Ona gitti. Zaten Pereira artık her istediğini alacak boyutunda. Tek taraflı fesih ettik demesi Fenerbahçe'nin, Fenerbahçe Pereira'ya ödemesi gereken bütün parayı ödeyecek anlamına geliyor. Başka kaçarı yok bunun.
Ya şimdi bence bu fesihin estağfurullah.
Hocam çok özür dilerim. Lafını balla keseceğim. Sen Göztepe maçında söylemiştin. Göztepe maçı sonrasında Pereira'nın kulübedeki tavırlarıyla alakalı.
Evet.
Şimdi Gökhan Hocam konuşurken aklıma geldi de bence Göztepe maçında bırakmıştı zaten Pereira.
Tabii canım. Evet.
Hani şunu işte Sergen Hoca için de söylüyoruz ya, Alanya maçından sonra Sergen Hoca da aslında bırakmıştı kafasında. Pereira da bence Göztepe maçından sonra bırakmıştı. Hatta maç içinde bırakmıştı takımı.
Bakın şu gerçeği biliyoruz. Takımın karşısında hoca durduğu zaman eğer onun işine karışıldıysa, futbolcular tarafından da olsa, yönetim başkan tarafından da olsa, biri tarafından işine
Karışılırsa
karışılırsa ve hoca da bunu yapmak mecburiyetinde kalırsa futbolcular karşısında bütün inanılırlığını kaybeder. Bunu hepimiz yaşadık. Şimdi inanılırlığını kaybetmiş bir hocanın da bir takıma vereceği hiçbir şey yoktur. Benim kendi görüşüm, Bence Pereira ile Fenerbahçe'nin ipleri hiçbir zaman tam olarak bağlanmadı.
Başlangıcından itibaren.
Başlangıcından itibaren niye ayrılmıştı daha önceki gelişinde?
Yine sistem.
Monaco maçlarında yine takımı üçlü oynatmakla. O zamanın başkanı Aziz Yıldırım, hoca üçlü bizim oyunumuz değil bunu oynatma demesine rağmen o oynattı. Zaten orada ipler tamamıyla kopmuştu.
Ki o zaman da gitmedi işine karışıldığında.
Şimdi sezon başı ben niye ipler tam bağlanmadı dedim. Haliyle yeni bir başlangıç olduğu zaman herkes çok güzel şeyler anlatır. Yani biz de bunlara inanırız. Veya bir başka halk tabiriyle biz de bunları yemek zorunda kalırız. Ama vücut dillerine o dönemde bakıyorum. Tamamıyla Pereira'dan gelen açıklamalarda bile o samimiyeti ben tam olarak göremediğim gibi sezon başında o kadar çok zaman kaybedildi ki benim için ısrarla hep aynı şeyi vurguluyorum. Koku geldiğinde de aynı şeyi vurguladım. Pereira geldiğinde de. Demin dedik ki Zeki Murat Göle Hoca var. Koku geldiğinde dedim ki Koku'nun ekibinde olacak. Hollanda'dan getirdiği antrenörler kadar güvenebileceği insanlığına, bilgisine inanabileceği yerli bir hoca ekibinde olursa, o hocanın verdiği bütün bilgileri doğru kabul edip onu da ekibin bir parçası olarak kabul eder, beraber çalışırlarsa Fenerbahçe'de başarılı olma şansı var. Bunu yapmadılar. Aynı şeyi Pereira için söyledim. Şu ana kadar isim vermedim ama benim araştırmalarım sonucu aldığım bilgi şu. Zeki Murat Göle Hoca orada ama Pereira kendi getirdiği hocaların her şeyini dinliyor. Onlara inanıyor. Zeki Murat Hoca'nın da görüşlerine göstermesi gereken saygıyı göstermiyor diye bilgiler geldi. Eğer böyleyse sezon başı sen elindeki kadroyu tanımak için 3 hafta ekstradan idman yapmak zorunda kalırsın. Bu Fenerbahçe için 3 hafta kayıp demek.